Değerli kardeşlerim, başka ne yaptık? Mühendislerimiz uydu yaptılar. Haberleşme uydusu. Dördüncüsünü 10 gün önce atmosfere gönderdik. Atmosfere, yörüngeye oturttular. Bugün artık Türkiye kendi uçağını yapıyor. Bugün Türkiye kendi helikopterini üretiyor. Kendi savaş gemimizi yapmaya başladık. Tankımızı, topumuzu, füzemizi imal ediyoruz. Güçlü Türkiye'nin, büyük Türkiye'nin ayak sesleri bunlar. Hayırlı olsun. Kardeşlerim, şimdi Türkiye'nin dizlerine derman geldi. Borçlarımızı ödedik. IMF'yi evine gönderdik. Daha senden kredi istemiyoruz dedik. İstiyorsan Türkiye olarak biz sana kredi açalım dedik. Elhamdülillah, elhamdülillah.